Sigarayı bırakmak, zihninizde ve davranışlarınızda bazı alışkanlıkları değiştirmeyi gerektiren karmaşık bir süreçtir. Bu süreçte öncelikle sigarayı bırakacağınız net bir tarih belirleyip bu karara güçlü bir şekilde odaklanmanız önemlidir. Bu hedefinize olan bağlılığınızı arttırır ve sizi motive eder. Sigarayı tetikleyen durumları ve içsel nedenlerinizi anlamak, davranışı kontrol altına almanızda büyük rol oynar. Örneğin, stresli anlarda sigaraya yöneliyorsanız, stresle başa çıkmanın daha sağlıklı yollarını keşfetmeniz gerekir. Bu sayede sigaraya duyduğunuz ihtiyacı azaltabilirsiniz. Sigara içme isteği geldiğinde hemen tepki vermek yerine kendinize biraz zaman tanıyarak bu dürtüyü engellemek, kontrolü elinizde tutmanızı sağlar. Bu bekleme süresi daha bilinçli ve sağlıklı kararlar vermenize olanak tanır. Özetle sigarayı bırakmak için kararlı olmak, tetikleyicilerinizi fark etmek, sağlıklı alternatifler geliştirmek, dürtülerinizi yönetmek ve destek almak faydalı olur. Bu adımları uyguladığınızda sağlıklı ve özgür bir yaşama doğru emin adımlarla ilerleyebilirsiniz.